Efendim selamun aleyküm. Bugün 15 Kasım 2024 günlerden Cuma. Cumanız mübarek olsun. Cumamız mübarek olsun. Allah Cuma gününde dünya ve ahiret saadetine ulaşacak sebepleri bize nasip etsin. Ne güzel dua ettim değil mi? Düzce müftüsü gibi. Düzce müftüsü çok dua ediyor. Her yere gidiyor. Her yerlerde, törenlerde olunuyor, biliniyor dedim. Kırılmışlar, incinmişler biraz. Ya hocam bu işlerde o kadar olunca böyle oluyor. Bu gayet de doğal. Şimdi geçtiğimiz günlerde Kızılay'ın Ensar denilen bir bina vardı. İbrahim Çelik FETÖ'den kaçak olan o binayı almıştı Kızılay. Birkaç yıl önce. Daha sonra oraya bir market falan bir şey yapıldı. Onlar da bıraktı gittiler. Bina atıl halde duruyordu. Bu bina geçtiğimiz günlerde ihaleye çıkıyor. Birinci ihalede kimse girmiyor. Birinci ihalede. İkinci ihale yapılıyor. İhale nerede yapılıyor? İhale Ankara'da yapılıyor. Ne tesadüftür ki, nasıl bir tesadüfse ihaleyi Düzce'den Aktif Yonga Beton diye bir firma alıyor. 53 milyona. Şimdi bir, hani deveye sormuşlar, devenin hikayesi var ya, ne, senin demişler neren eğri, neren doğru ki hesabı. Şimdi burada birkaç tane eğri var. Kamuoyuna yansıyan boyutta. Belki her şey nizamidir. Ama şimdi burası alındı. 80 milyon, 90 milyon deniliyordu. Hatta bir iş adamının bunu teklif ettiği söylendi buraya. Ancak olmamış. 100 milyondan bahsediyorlardı. Bu da olmamış. 53 milyonun birinci değil ikinci ihalede satılmış. İhale Ankara'da yapılmış. İhaleden alan yerde Düzceli bir firma. Aktif Beton, Yonga, işte ticaret yapan Muhammed Erzurum diye bir arkadaş. Buraya kadar gayet normal. Ancak şimdi burada bir iş yeri, bir sistem kuruldu. Niye bozuldu? O soru işareti. Niye alındı? Bu soru işareti nasıl satıldı? Niye satıldı? Niye bu kadar uygun fiyata satıldı? Bu da başka bir soru işareti. Burası Kızılay. Bu milletin bağışlarıyla, imkanlarıyla dönen bir yer. Efendim, bu konuyla ilgili Kızılay bir açıklama yapar veya yapmaz ama soru işaretleri var burada. Yani Ankara'daki yapılan ihaleye Türkiye'de hiçbir yer görmemiş, bilmemiş, duymamış birinci ihaleyi. İkinci ihaleyi de Düzce'den birisi girmiş, almış. Yani Muhammed Erzurumlu piyasanın şartlarının çok altında bir beton sektörüne girdi. Yani maliyetinin, yani en maliyeti düşük olanın maliyetinin altında faturayla malzeme beton satıyor. Nereden geliyor bu derenin suyu diye sormak lazım. Merak ediyor insanlar. Biz de merak ediyoruz. Yani bu işin nasıl olduğunu, hatta bir Esen ailesinin buraya ciddi bir para teklif ettiğini ve kabul görmediğini iddiası var. Bu ne kadar doğru bunu da bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Bina alınıyor. Bir işletme açılıyor oraya. İşletme yürümüyor. Adam çıkıyor oradan. Niye çıkıyor onu da bilmiyoruz. Çünkü çok ona bir marketti bildiğim kadarıyla deposuyla, pozisyonuyla çok uygundu. Zaman içinde de efendim Düzce'de ticarette 3-5 sene önce bir ticari böyle büyük mazisi olmayan, gücü olmayan bir firma tarafından ne zaman alınıyor? Birkaç sene sonra alınıyor. Hayırlı işler. Nasıl bir şey? Bunun arkasının takipçisi olacağız. Kamuoyu da bunu çok merak ediyor. O bina 53 milyona satılmış. Efendim şimdi bir konuştuğumuz konu da çok bize dönüşüm sağladı. Yani tebrik eden var, eleştiren var, eden var, eyleyen var. Herkes olacak tabii. Bu Asar çevresindeki Sayın Faruk Özlü'nün yanında oturan ulema takımından bu çok bilene kadar beklentisi yüksek olanlardan beklentisi az olanlara kadar bir ekip var. Şimdi akşamlar oturduğunuz zaman yani şöyle bir dikkat edin. Faruk Bey'in etrafına böyle küme küme küme. Etrafında olduğu gibi de kenarda köşede böyle sağda solda bekleyen adamlar var. Bunları biz yalaka falan demiştik. Biraz eleştirmişler, üzülmüşler, üzülen olmuş. Yani adama arkasından demediğini bırakmayan, sinkafta dahil etmediğini bırakmayan adam 3 kuruşluk menfaati için Faruk Özlü'nün karşısında hokkabazlık yapıyor. Biz bunları görüyoruz, biliyoruz. Ama ben başka bir şey demek isteyeceğim şimdi.
Şimdi Düzce'de biliyorsunuz, Düzce savaşarak bu toprakları vatan yapan bir yapı var. Bir de sığınarak gelen, sığınarak veya kaçarak veya savaş dolayısıyla gelenler var. Yani bu Düzce'ye değişik bir milletlerden oluşuyoruz. Memleketin birçok yerinden gelmiş. 200 yıldan beri göç alıyor. Şimdi son 50 yılda Düzce'ye gelenler var. İşte şu dernekler var, bu dernekler var. Efendim. Bu bir açılış yapıldı Asar. Yani şehrin gerdanlığında bir açılış yapıldı. Asar hikayesini herkes anlattı ama gerçeğini Faruk Özlü yaptı. Çok maliyet olmuş. 150 milyon, 200 milyon. Onda siyasetçiler baksın yani maliyetli mi değil mi onu ben bilmem. Şimdi Erzurumlar böyle Oltu'dan çağ kebabını oraya koyup da böyle açılış günü. Hani onların çok özel bir oyunu var. Hasan Gündem veya Erzurumlar Dernek Başkanı. Orada bir organizasyon yapıp da yani yıllardan beri 1950 yıldan beri buraya geldik. Belediye başkan yardımcısı da olduk. Her yere geldik, her imkana geldik. Efendim buraya bir katkımız olsun diye bir çaba görmedik. O anıt parkı veya farklı yerlerde Trabzon günleri hazırlayan Trabzonlar Derneği vardı bir. İki tane böyle kemençeyle beraber açılış gününde. Tabii bunları da görmedik. Efendim. Ve herkes kendine bir kutsallık, bir özellik, bir özellik ifade ederek bir güç gösterisi yapıyor. Bunu niye yapmadınız? Bu asar. Akşamları ama otururken nimetlerden faydalanmak için, fırsatlardan kullanmak için herkes böyle übek übek übekleniyor oralara. Faruk Bey'in veya güç neredeyse kimse onun etrafına. Açılış gününde biz Düzce'nin böyle mesela Kafkas ekibi vardı böyle. Ne güzel. Gelseydi oraya. Orada yani Düzce'nin mozaikleri ortaya çıksaydı. Düzce'de yaşayan insanların, milletlerin bir curcunası gibi onu biz bahar havasında kaç gün önce efendim biz bunu ilan ettik. Niye organize etmediler? Niye gelmediler? Onu anladık da niye hala orada etrafında bu işin gücün etrafında dolaşıyorsunuz? Yani güce güç katmak mı, güçten güç almak mı? Bir de eleştirilerden bir tanesi de veya takdirlerden Düzce'nin İzzet Baysalları kimler hesabından beraber. Şimdi vermeyi Allah herkese <laughs> nasip etmez. Etmez yani. Etmemiş bazılarına vermek.
Ve ama bu insanlar da tabii parayı kazanırken benden mi kazandın kardeş? Yok, beraber kazanmadık ama bu memleketten kazandık. Şu anda devletin depremden dolayı yatırımları azalmış. Yani birçok deprem bölgesine yapılıyor yatırımlar. Düzce'de bina noktasında, okul noktasında, yani Düzce'nin bir öğretmen evi yok. Düzgün bir öğretmen evi yok. Düzce'nin bir polis evi yok. Bir oteli yok. Yani oteli var da insanları daraltmışlar. Daralmışız. Ama yatırımlar buradan kazanılıyor, buradan mayalanıyor, başka yerlere gidiyor. Burada bu ve buna benzer kamuya, millete faydalı olacak yatırımlarda hani işiniz olmazsa veya yatırımınız olmazsa efendim bunu adamlar konuşur. Konuşuluyor da. Ha bunlar konuşmak doğru mu eğri mi? Onu bilmiyoruz. Ama Düzce'nin şu anda İzzet Baysal'a ve Baysallara ihtiyacı var. Neden var? Çünkü bir deprem ülkeyi yıktı. Milyarlarca dolar, belki 150 milyar dolar depremden Türkiye'nin faturası oldu bu büyük illerimizde olan depremde ve yatırımlar durdu. Yatırımlar geri kaldı. Şimdi kendi yağımızdan kavrulmak zorundayız. Bunlar bunun için dile geliyor, bunun için gündeme geliyor. Okulumuzda, hastanemizde, sosyal tesisimizde, memlekete yani eğitim, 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 eğitim olacak şekilde faydalı yatırımlar lazım. Ama ballı kaymaklı işler deyince 50-60 milyonun hiçbir esamesi okunmuyor. Ama İzzet Baysal arayalım, hayırsever iş insanı arayalım deyince bulamıyoruz. En son elimize bir tane gündüz fener alıp sokakta dolaşırsak belki buluruz. Efendim pazartesi günü saat 6'da yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.